Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugünkü falımız arkadaşlar Şubat ayı genel burç yorumlarına başladık biliyorsunuz ki. Son 6 burcumuza bakacağım. Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık burçları. Şubat ayında bakalım neler çıkacak, neler sizleri bulacak. 6-6 kimseyi bekletmemek adına böyle bir yönteme başvurdum arkadaşlar. Çünkü tek tek burç atıyoruz, araya genel fal atıyoruz ve en son kalan burçlar baya bir uzuyor. 10 günü buluyor neredeyse. Ve o yüzden iki parça halinde sizleri de fazla bekletmemek adına böyle bir şey yapmaya karar verdim. İnşallah çok seversiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup kanalıma destek olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ve zil sesinizin tümü kısmını açık tutarsanız her an her şey olabilir biliyorsunuz ki. Benim sağım solum belli olmaz. Ve bunlardan haberdar olmak için zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeniz gerekiyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bana inandığınız, güvendiğiniz için arkadaşlar. Evet. Benim maksadım her zaman şunu söylüyorum. Abone toplamak değil. İsterse benim abonem 1000 kişi olsun. Ben hissediyorum ki birçok kişiye ulaşıyorum. Gerçekten bunu söylüyorum. Benim derdim diğer kanallar gibi abonemi yükseltmek değil ya da farklı sitelerden abone toplamak değil. Benim hedefim birçok kişiye akıl olarak, kafa yapısı olarak ulaşmak. İlk başta bunu söyleyeyim. Hadi bakalım. Şimdi terazi burçlarını Şubat ayında neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Evet, Şubat ayında sevgili teraziler. Evet, denge burcudur. Tam da teraziye uygun bir kart seçtim. Ve şunu söylemek istiyorum. Bugüne kadar sizin dengenizi kaçıran ne varsa, kim varsa o kişilerden bir kere uzaklaşma kararı alacaksınız. Bu sizin aldığınız çok radikal bir karar olacak. Yani aslında ne yapmak istediğinizi ya da ne yapmaya çalıştığınızı başta anlamayacaklar ama oturup düşündükleri zaman evet anlayacaklar. Ve siz doğru bir kararı şu anda hayata geçirmek üzeresiniz. Bu kararı birçok kişi farkında olacak. Siz de hayatınızdaki düzeni kurmak adına bu dengeyi sağlamak zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz artık. Sevgili terazi burçları, alacağınız kararlar sizin için çok önemli. Şimdi İki olay karşısında ağzınız görmedim, duymadım, bilmiyorum yapmışsınız. Şimdi siz daha fazla dayanamayacaksınız. İlk başta bunu söyleyeyim sevgili teraziler. Şubat ayının ilk haftası geçtikten sonra bu yaşayacağınız iki olayda da evet artık görmedim, duymadım, bilmiyorum değil. Artık gördüklerinizi, duyduklarınızı, bildiklerinizi anlatma zamanınız gelmiş olacak. Çünkü daha fazla sessiz kalamayacaksınız artık Şubat ayı girer girmez sevgili teraziler. Şimdi <clears throat> iş olarak evet önünüz açık, bir iş beklentiniz var, bir iş haberi bekliyorsunuz. Uzaktan ya da yakından hiç fark etmez. Bununla ilgili bir güzel haberiniz var, tez bir haberiniz var. Şubat'ın ilk haftası girer girmez size bir iş haberi gelecek. Ve bu işte de çok mücadele etmeniz gerekecek. Yani iş zorlayıcı bir iş. Zor bir iş, özellikle erkek takipçilerim için söylüyorum, sevgili teraziler için. Ama sizde o güç kuvvet var. Evelallah hepsinin üstesinden gelirsiniz. Sevgili bayan arkadaşlarım, sevgili teraziler, umduklarınız, bekledikleriniz, evet hayata bakış açınız değişmeye başlamış. Siz artık yeniliklerin kendi adınıza gelmesini istiyorsunuz. Eskiye alakalı eskileri bir kenara koymuşsunuz. Ne olursa olsun, kim olursa olsun hayatınıza dair artık yeniliklerle devam etmek istiyorsunuz. Bu da alacağınız ikinci radikal karar olacak sevgili terazi burçları. Şimdi sevgili akreplere geçelim mi? Sevgili akrepler. Hiçbir burcu atlamak istemiyorum çünkü sevgili arkadaşlarım. Sevgili akrep. Evet, sevgili akrep burçları, aslında güvensizliği sevmiyorsunuz. Siz güvendiğiniz zaman tam, güvenmediğiniz zaman hiç güvenmiyorsunuz. Sizi bu aralar sırtınızdan vuran vurana. Kafanızı çeviriyorsunuz yanlış bir şey, kafanızı çeviriyorsunuz yanlış bir olay. Siz de bu durumdan son derece sıkılmışsınız. Şimdi hanenizin içinden ailenize, size çok yakın bir insandan bir darbe yemişsiniz. Ve bu kişiyle kesinlikle ve kesinlikle konuşmayı düşünmüyorsunuz. Araya mesafeyi koymuşsunuz. Telefonlarına dahi çıkmayacaksınız. O derece bu kişiyi hayatınızdan silmişsiniz. Silme kararı almışsınız. Şimdi Şubat ayı girer girmez bir ev değişikliği yapacaksınız. Bu bir. Bu başka bir yere gitme ya da bir ev alma olayınız gerçekleşebilir sevgili akrep burçları. Eğer memursanız bir tayin meseleniz de söz konusu olabilir. Ani olacak bir tayin haberi. Ya da öğretmen, doktor arkadaşlarım, hemşire arkadaşlarım ya da üniversiteyi bitirmiş hala iş bulamayan arkadaşlarım bir atama bekliyorsanız Şubat ayında yüzünüz gülecek arkadaşlar. Böyle bir atamanız gerçekleşecek. İş olarak yüzünüz açık, önünüz açık diyorum ya. Evet, gerçekten öyle. Şimdi İlişkilerinizde araya giren hep bir kara kedi. Hep bir insan, hep bir kişi. Şimdi bu sizden kaynaklı bir şey değil. Bu akrep burçlarına özgü bir şey değil. Bu bir. İkincisi hayatınıza müdahale edilmesini sevmiyorsunuz ve siz de kolay kolay insanların hayatına müdahale etmiyorsunuz. Ama yeter ki sizin güveninizi sarsmasınlar. Şimdi güven problemi yaşayacağınız bir aya giriyorsunuz. Etrafındaki insanlara karşı güveninizi sorgulayacaksınız. O kişilerin güvenini sorgulayacaksınız. Sizin için doğru şeyler mi yapıyorlar? Sizin için yanlış şeyler mi yapıyorlar? Aslında dengeyi kurabilmek adına güzel bir düşünceye girmişsiniz sevgili akrep burçları. Şimdi artık hayatınızdaki bazı konularla ilgili adalet istiyorsunuz. Belki mahkemelik bir işiniz olabilir. Bu mahkemelik işinizden bence size şunu söyleyeyim. Temiz bir haber var. Bu temiz haber size yetmeyecek ve siz bu olayın üstüne gideceksiniz. Yani belki de bu hani mahkemenin sizin için güzel sonuçlar doğurması size yetmeyecek ve siz daha çok bu işin üstesine gideceksiniz. Çünkü korkup kaçmak kesinlikle sevgili akreplere göre değil. Ancak o şeyden çok bıkmanız gerekiyor. Yani o sizi usandırması gerekiyor. Sizin kaçıp gitmeniz için sevgili akrep burçları. Şimdi sevgili yaylara bakalım mı? Yay burçları. Sevgili yay burçları. Evet sevgili yaylar, bayan ya da erkek takipçilerim hiç fark etmez. İlişkiniz şu anda hangi boyutta olursa olsun güzel adımlar atmak için Şubat ayı sizin için doğru bir zaman. Eğer sevgilinize bir evlilik teklifi yapacaksınız, doğru bir zamandasınız. Ya da nişanlınızla bir evlilik düşünüyorsanız doğru bir zamandasınız. Evliyseniz eğer ilişkilerinizi düzeltmek adına doğru bir zamandasınız. Şubat ayı sizin için sonsuzluk demek arkadaşlar. Yani o ilişkiye hiç hayatınızda biri yoksa bile sevgili yay burçları sizin hayatınıza girecek olan insanla sonsuza kadar birlikte olmak adına bazı adımlar atacaksınız. Çünkü yalnızlıktan siz de sıkılmışsınız artık. Şimdi bir erkekten alacağınız bir haberden sonra evet bir yola çıkıyorsunuz. Bu çıkacağınız yol sizin tamamen size güzel sonuçlar doğuracak bir yol. Sakın korkmayın, oraya gidin. Hiç korkmayın, hani şu olur bu olur diye düşünmeyin. Bence gitmelisiniz. Gittiğiniz zaman maddi olarak güçleneceksiniz çünkü. Şimdi isteğiniz, dileğiniz var. Fakat ümitsizliğiniz de var. Neden anlamadım bunu sevgili yay burçları. İsteğinize, dileğinize bağlı olarak bir ümitsizliğiniz var. Bu ümitsizliğiniz gün geçtikçe sizi alta çekiyor. Aslında bence tam tersi olmalı. Bu ümitsizliği, umutsuzluğu bir kenara bırakacaksınız. Diyorum ya, geçmişinizde size hayır gelmeyen insanlardan bir an önce uzaklaşın. Çünkü önünüzde kocaman bir hayat var. Belki de İnsanın başına ne zaman ne geleceği hiç belli olmaz. O yüzden doya doya yaşayın. Eskilere üzülmek yerine yenilerle mutlu olmaya çalışın. Sevgili yay burçları, göreceksiniz ki o zaman daha mutlu olacaksınız. Ben buna inanıyorum her zaman. Şimdi sevgili oğlak burçları, canlarım. Sevgili oğlaklar. Evet sevgili oğlak burçları. Evet, çok titizsiniz işinizde, evinizde, kendinizle alakalı çok titizsiniz. Bu titizliğiniz bazı insanların artık gözüne batmaya başlamış. Ama siz kendi halinizden gayet memnunsunuz. Yalnız bir miras işiniz olacak, bu bir. Anneden ya da babadan olabilir. Bir miras işiniz olacak. Bu miras işine cümbür cemaat gidiyorsunuz ama orada şu 4-5 kişi bir tartışmaya gireceksiniz. Sen fazla alacağım, ben fazla alacağım. Bu benim hakkım, o senin hakkın değil gibi cümlelerle bir tartışma yaşayacaksınız resmi bir dairede. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar ve ona göre gardınızı takının. Şimdi sevgili oğlak burçları, kimden haber bekliyorsanız o beklediğiniz haberin gelmesi söz konusu, bu bir. Bu beklediğiniz habere göre düşünceleriniz, planlarınız değişebilir. Şu anda çok farklı düşünüyorsunuz. Ben sizi kalpten hissedebiliyorum. Ama o haber geldikten sonra düşünceleriniz, duygularınız tamamen değişecek. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ani kararlarınız var. İki ilişki arasında kalıyorsanız eğer siz kalbinizden yana olanı tercih edeceksiniz. Çünkü sizin için sevgi, kalp son derece önemli. Mantığınızdan daha önemli. Fakat ne zaman mantığınızı kullanacaksınız? O ilişki artık yıpranmışsa ya da yapılabilecek bir şey yoksa o saatten sonra artık kestirip atma gücünüz de var sevgili oğlak burçları. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Uzaklardan gelecek olan bir kişi, bu kişiye bağlı olarak evden gidecek olan bir kişi. Şimdi o kişi gelirse ben bu evi terk ederim diyen bir insan var. O insan gelecek ve o kişi evi terk etmeyecek ama merak etmeyin. Tamamen blöf yapıyor. Çünkü kan bağı var. Kan bağı olduğu için kolay kolay ayrılık olmasının imkanı yok. Küslük olur ama ayrılık olmaz. O yüzden çok kafanızı böyle aile konularına takmayın. Ama ailenizin durumu kötüyse eğer maddi olarak sevgili arkadaşlarım, evet siz sonuna kadar destekçi olacaksınız zaten. Ama Şubat ayında sevgili bayan, sevgili erkek takipçilerim, oğlak burçları, gücünüz, kuvvetiniz son derece yerinizde olacak. Yalnız gribal enfeksiyonlara çok dikkat edin. Soğuk algınlığını havadan bile kapıyorsunuz. 10 derece. Hani hasta olan birinin yanına gitmeniz ya da birinin sizin yanına gelmesi değil. Havadan bile nem kapıyorsunuz. O yüzden kendinize enfeksiyon olarak çok dikkat edin. Ve şu günlerde çok fazla var arkadaşlar. Çok fazla var. Dikkat edin, önleminizi de alın. Şimdi Sevgili kova burçları. Bakalım kendi burcuma ne çıkacak? Balık burcuyum ya arkadaşlar. Bakalım çok merak ediyorum. Kendi burcuma ne çıkacak? Vallahi var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Kova burçları için çok sürprizler var Şubat ayında. Şimdi o olmaz dediğiniz şey var ya, hani beklediğiniz şey, daha da olmaz dediğiniz şey. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir zaman olmaz diye bir şey yok. O olmaz dediğiniz şeyden güzel haberleriniz var. Olmaz dediğiniz şeyin oldu haberini alacaksınız Şubat ayında. Ve bu da sevgili kovalar için çok güzel bir gelişme olacak. Tam bu böyle ümitsizliğinizin bittiği anda güzel gelişmelerle dört elle sarılacaksınız. Şimdi sizi düşünen bir erkek, tabii izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir, ya da sizi düşünen bir kadın. Ancak düşünebiliyor, adımı atamıyor. Adımı atmamasının aslında hiçbir sebebi yok, sadece bahaneleri var. Bu bahanelerden ne zaman kurtulurlar? Artık ben de şu bahaneleri söylemekten inanır mısınız yoruldum. Neden yoruldum arkadaşlar? Şunu da söyleyeyim. Hadi kadınlar daha çekimser olabiliyor. Erkekler neden bekliyor onu anlamıyorum. Yani istese, mesela ailesinden birisi mi istemiyor? İstese o aradaki dengeyi kurabilir. Ya da farklı bir düşüncelerle iki kişi birbirini sevmek zorunda değil ama saygı göstermek zorunda. Yani bu arayı düzeltebilir, köprü olabilir. O yüzden bunu anlamıyorum diyorum ya. Bakın çok güzel iki kart çıktı kova burçları için. Bakar mısınız? Aşık olduğunuz kişiyle evlilik kararı alıyorsunuz. Bu bir Şubat ayında sevgili kova burçları. Bunu hiç unutmayın. Ve bir evlilik teklifi bekliyorsanız sevgili kovalar, evet bunu almanız söz konusu. Sevgili erkek takipçilerim kovalar, eğer sevdiğiniz bir kişi varsa Şubat ayında evlilik teklifi etmek için tam zamanı, onu söyleyeyim. Ve bir evliliğin olması, şu anda nişanlı olan kovalar varsa, evliliğin aşamasında olan, evet düğün tarihinizi artık bu ayda belirleyebilirsiniz. Ve düğün olarak, nişan olarak, sevgili olarak aslında ilişkilere baktığımız zaman çok güzel bir dönemdesiniz. O yüzden yeter ki isteyin ve enerjinizi her zaman söylüyorum, hep yüksekte tutun ve göreceksiniz ki neler olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi son olarak kendi burcuma geldim. Balık burcu. Bakalım sevgili balıklar, ben neler yaşayacağım? Abo, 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 neler yaşayacak? Vallahi var ya, baya tuhaf çıktı. <laughs> Ciddi söylüyorum, kendi burcum baya bir tuhaf çıktı. Ay, boğazım kurudu arkadaşlar. Şimdi sevgili balıklar, İlişkinizin neden böyle gittiğine dair herhangi bir fikriniz yok. Evli olup başka birisiyle ilişkisi olan sevgili balık burçları için söylüyorum. İlişkinizde evet sallantılar var. Mesela eşinizle aranız hiçbir zaman düzelmedi. Ve o insanı nefret ediyorsunuz, sevmiyorsunuz. Ama evliyseniz, hayatınızda başka birisi varsa o insanı çok seviyorsunuz. Eğer o insan da evliyse ve o kişinin de ilişkisinde tabii ki problemler vardır. İki ilişkiyi de problemli görüyorum. Hem sizin eşinizle olan hem de aklınızdaki kişiyle olan ilişkiniz kesinlikle problemli. Sorunlar var. Çözülür mü çözülmez mi bilmiyorum ama sorunlar var, ama araya giren bir üçüncü kişi de var. Şimdi bu üçüncü kişi, evet şeytan kartımız çıktı. Bir üçüncü kişi söz konusu ve hep bir üçüncü kişi olacak. Yani olmaz demeyin, hep bir üçüncü kişi hayatınıza müdahale edecek. Öyle olacak, böyle olacak, alttan girecekler, üstten çıkacaklar. O şeytanlar hiç etrafınızdan eksik olmayacaklar. Çok büyük tartışmalardan sonra mücadelenizin sonuna geleceksiniz Şubat ayında. Çok uzun zamandan beri hangi konuyla ilgili mücadele ediyorsanız o mücadelenin sonunda geleceksiniz Şubat ayında. Maddi olarak 2-3 aydan beri biraz daha rahatsınız. Evet, bu rahatlamanız Nisan, Mayıs gibi daha da ilerleyecek. Ama Şubat'ta da bunun ilk adımları atılacak sevgili balık burçları. İsteğinizle, kalbinizden geçenle, çünkü 6. hissiniz çok kuvvetli sevgili balıklar. Ne diyorsanız hemen hemen birebir oluyor. Aynı benim gibi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Size gökten inen bir fırsat. Bu fırsatı çok iyi değerlendirirseniz çok yüksek bir yere gidersiniz. Eğer iyi değerlendiremezseniz bulunduğunuz noktada sabit bir şekilde kalırsınız. O yüzden size gelecek olan o teklifi hiç düşünmeden kabul edin. Ne olursa olsun hiç düşünmeden kabul edin ve göreceksiniz ki sonucu çok güzel olacak sevgili balıklar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.